Gönlü güzel bacılarım. Hamur yoğurma makinamızla hemen yoğurma işlemine geçiyorum. Bugün yumurtalı erişte hazırlıyorum. Şöyle 5 litre suyumuzu ilave ettim. Sonrasında Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle 1,5 koli 45 tane orta boy yumurtamızı da ilave ettim. İsraf etmiyoruz hiçbir malzememizi, elimizden geldiğince. Bismillah. Şimdi 45 tane yumurtamız, 5 litre suyumuz. Hemen yoğurma makinemizi açıyoruz. Unumuzu atmaya başlıyoruz. Aldığı kadar un ekleyeceğiz. İnanın hamur yoğurma makinesi o kadar kolaylık ki. Şöyle birazcık ağırlığını alıncaya kadar kazanı çevirmiyor. Çok memnunum hamur yoğurma makinesinden. Alırsanız gerçekten tavsiye ederim. Osimo marka 35 kiloluk makina. Eğer alırsanız gerçekten çok kolaylık. Buradan Konya'daki Osimo fabrikasına çok teşekkür ediyorum. O kadar kolaylaştırıyor ki işimizi. Annemin duasını aldı. İnanın çok büyük bir kolaylık. Yoğurmak çok zor. Şöyle tuzunu 3-4 yemek kaşığı kadar bir attım. Sonrasında biraz daha ilave edeceğim. Şöyle ununu bayağı alıncaya kadar kazan kendini döndürmüyor. Sonrasında kendimiz döndürdüğümüz zaman bozulma olabiliyormuş. Buradan teşekkür ediyorum Osimo'nun yetkililerine. Çok güzel anlatıyorlar, aydınlatıyorlar. Ürünlerinin arkasındalar. Çok sert bir hamur yoğuracağız. Yumuşak bir hamur yoğurmayacağız. Ununu da bu şekilde azar azar atacağız makineye. Birden ununu çevirmeyeceğiz. Biraz yoğursun, dinlendirelim. Sonra tekrardan biraz daha yoğuracağım. Bugün 3 evin eriştesini keseceğiz inşallah.
Şöyle bacılarım, güzelce hamurumuz kıvamlı bir şekilde yoğruldu. Sakız gibi bizler yorulmadan hamurumuz hazır. Hemen leğenlerimizi alalım. Eriştemizi keserken görüşelim. Gönlü güzel bacılarım, şöyle annemle hamurumuzu makinamızda yoğurduk ve kıvamı çok güzel. Hamurumuz çok güzel özlendi. Hemen bezelerimizi hazırlamaya başlayalım. Bizim gelin kızımız işini bitirdi. Başarıyla. Almak isteyenler çok büyük bir rahatlık. Gerçekten harika bir makina. Çok memnunuz gelin kızımızdan. Şimdi hemen bezeleyelim. Bezelerimizi hazırlamaya başladık. Sacımız odun ateşinde büyük saç olduğu için gönlü güzel bacılarım, şöyle bezelerimizi birazcık iri hazırladım. Evde tavayla hazırlarsanız, tavada pişirirseniz tabii ki bezelerinizi küçük hazırlayacaksınız. Makinamız o kadar güzel yoğurmuş ki hamurumuzu, şöyle bir bakın, o kadar özlü, bizi yormadan harika bir şekilde hamurumuzu yoğurduk. Şimdi hızlıca sacımızı yakıyoruz. Bezelerimizi hazırlayalım. Sofra bezimizin arasına alalım, üzerini kapatalım. Sonrasında açma işlemine geçeceğiz. Gönlü güzel bacılarım, kardeşlerim, yufkamızı hazırladık. Şu şekilde yufkamızı bolca unladık. Dinlenmeye bıraktık. Üzerini kapattık. Açma işlemine geçtim. Öncelikle merdaneyle, sonrasında oklavayla açma işlemine geçtim. 3 yufka kalınlığında açacağız. Çok ince açmayacağız. Sonrasında da odun ateşinde saçta pişireceğiz. Çok da kolaylıkla açılan güzel bir hamur. Eğer ununuz kaliteli ise makinede de uzunca bir süre yoğuruyorsanız, makinanız yoksa elinizde yoğurun. Ama uzunca bir süre yoğurun ve sonuç gerçekten harika. Şöyle hemen saçla pişirmeye geçelim. Gönlü güzel bacılarım, sacımızı hazırladık, ateşimizi yaktık ve bezelerimizi, yufkalarımızı bu şekilde pişiriyoruz. Eskiden büyüklerimiz bu şekilde pişirmezmiş.
Çarşafın üzerinde böyle kullanmadığımız odalarda kuruturlarmış 1-2 gün. Ama bizler şimdi her şeyin kolayını yapıyoruz. Şöyle üzeri kuruyuncaya kadar bu şekilde alıp sofra bezinin üzerine serip bırakıyoruz. Sonrasında eriştemizi keseceğiz. Hızlı bir şekilde pişirmeye devam edelim. Şöyle kurutmaya devam edelim. Yufkamızı haşlamaya devam ediyoruz. Şöyle odun ateşinde hafifçe bu şekilde tahtamızın üzerinde şöyle bezin üzerine seriyoruz. Ilıdığında biri bir üzerine bırakıyoruz. Kesmeye başlayacağız. Yufkamız bu şekilde kupkuru soğudu. Soğuduktan sonra biri bir üzerine aldık. Kesme işlemine başladık. Bizler bugün makinayla keseceğiz. Elinizle de kesebilirsiniz kolaylıkla. Şu uç kısımlarını alıyorum. Uç kısımlarını da kare kare keseceğim. Dilerseniz mantı olarak pişirin. Dilerseniz yeşil mercimekli yoğurtlu biz çorbasını hazırlıyoruz. Bu şekilde makineye göre hazırladım. Makinamızı kurdum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve sonuç harika. Bu şekilde. Hızlı bir şekilde kesme işlemini bitireceğiz. Bir taraf hamuru kesecek, bir tarafta makinayı çevireceğiz. Ve eriştemiz hazır. Güneş görmeyen salonumuza sereceğiz. Sofra bezlerimizin üzerine kurutmaya bırakacağız. Bu şekilde kesmeye devam. Bu şekilde küp küp kenarlarını kestik. Açmış olduğumuz bezelerin. Bunu yeşil mercimekle yoğurtlu çorbasını da hazırlıyoruz. Mantısını da hazırlıyoruz. Üzerine kıymalı sos yapıp bu şekilde küp küp. Gönlü güzel bacılarım. Şöyle bu da eriştemiz. Allah ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin. Kestik bu şekilde sofra bezimizin üzerine serdik. Girmediğimiz bir odaya bu şekilde 3 gün 4 gün güzelce kuruyacak.
Erişte yapmak bu kadar kolay. Bir kış tüketeceğiz inşallah. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın. Kanalımda kalın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın.